Samsun'da yol kenarında katı atık toplayan şahıs plaka ve sürücüsü tespit edilemeyen bir aracın çarpması sonucunda olay yerinde hayatını kaybederken kaçan araç sürücüsü jandarmanın takibi sonucu yakalandı. Kamyon sürücüsü olay sırasında aracın lastiğinin patladığını zannettiğini ve birine çarptığını hatırlamadığını savundu.
Niye gittiniz?
Gitmedim.
Neye çarptınız?
Bir saat orada durdum ben. Gitsem, kaçsam, çarpsam zaten bırakır kaçardım.
Sonra niye gittiniz peki?
Sonra da arabamın şeyini giderdim, arızasını tamirci çağırdım, arabamın arızasını giderdim, gittim.
O arada teslim olabilirdiniz. Ben çarptım.
Ben kazadan haberim yok.
Neye çarptığınızı düşündünüz?
Ben lastiğin patladığını düşündüm önce. Ondan sonra da zaten bir üstteki restoranda istirahat ettim. Oradan çıktım. İkisinin arası 1502.
Nerede yakalandınız?
Dönüşte Terme'de Giresun'a gittim. Geri geldim.
İddiaya göre sürücüsü ve plakası tespit edilemeyen bir araç yol kenarında katı atık topladığını ileri sürülen ve yolun karşısına geçmekte olduğu tahmin edilen Erol Gültekin'e çarpmış. Araç Gültekin'in üzerinden geçerek kayıplara karışmıştı. Erol Gültekin olay yerinde feci şekilde can vermişti. Samsun'da katı atık toplayan şahsa çarparak ölümüne yol açtığı iddia edilen sürücü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.